Bugün Fethiye'nin en güzel plajlarından biri olan Ölüdeniz Belcekız plajındayız. Son yapılan ölçümlerle Fethiye'deki 10 mavi bayraklı plajdan belki de en güzeli. Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim aylarında doyumsuz bir güzelliğe sahip. Yaz aylarında çok popüler ve kalabalık oluyor. Turkuaz renkli denizi, kum ve küçük çakıllı kumsalı, yamaç paraşütlerinin indiği, restoran ve kafelerin sıralandığı yürüyüş alanı, Faralya Kelebekler Vadisi istikametine doğru giderken yukarıdan muhteşem manzarası.
Ölüdeniz Belcekız'dayız bugün. Belcekız plajı. Yukarıda yamaç paraşütleri. Babadağ'dan aşağıya yamaç paraşütü yapıyorlar. Ve turkuaz renkli Belcekız plajı.
Denizinin rengi, berraklığı ve güzelliği karşısında büyüleniyorsunuz. Yalnız girişten itibaren deniz derinleşiyor. Buna dikkat etmek lazım.
Turkuaz rengiyle Fethiye'nin göz bebeği Ölüdeniz Belcekız plajı.
Ölüdeniz, Kumburnu ve lagundaki kıpırtısız denize karşın burada dalgalı bir denizdesiniz. İşte eşsiz güzellikteki Ölüdeniz Belcekız plajı ve yamaç paraşütü.
Belcekız plajından Faralya istikametine doğru giderken Kıdrak Tabiat Parkı'na geliyorsunuz. Oradaki deniz de gerçekten muhteşem.